Kendini iyi hissetmen için. Deniz kabuğunu kendini iyi hisset diye bıraktım.
Gerek yok böyle şeylere.
Herkese merhabalar. Emir Gülperi'yi tüm kötülüklerden korusun diyenler ve ayrıca diziye yeni gelen kişi Emir ve Gülperi'ye zarar vermesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir ve Gülperi arasındaki sorunlar çözülmüşken Kasım Ağa'nın ölümünün ardından yengesinin oğlu konağa gelerek Emir ve Gülperi'yi tehdit edecek. Emir ve Gülperi artık yeni düşmanlarıyla uğraşmak zorunda kalacak. Gülperi'nin yeğenin konağa gelip tehdit etmesiyle beraber Cavidan ve Kadriye Gülperi'nin üzerine gelerek suçlamaya başlayacak. Daha öncesinden Kadriye fenalaşmasının ardından Emir'in yanına gelip Tülay'la evlen demesinin ardından Emir'in aklı yeniden karışacak. Gülperi kahve yapıp Emir'in yanına gelecek ama Emir'in kafası karıştığı için Gülperi'nin kahve teklifini kabul etmeyecek. Emir'in bir anda sert davranmasından etkilenen Gülperi yeniden içine kapanmaya başlayacak. Geçmişin intikamını almak isteyen yeğen planlar yapmaya başlayıp Gülperi'den intikam almak isteyecek. Yaşanan kötü olaylara rağmen Emir Gülperi'yi korumaya devam edecek. Kemal'in ise ölmediğinin ortaya çıkmasından sonra polisler Kemal'i aramaya başlayacak. Narin ise Kemal'in arkasında durup sevdiği adamı korumaya çalışacak. Meltem ise Kemal'in bir an önce yakalatmak için harekete geçecek. Meltem Kemal'in yanına gelip intikam almaya çalışmasından çok korkacak. Meltem yılanı artık tüm tedbirleri alarak Kemal'e fırsat tanımak istemeyecek. Kemal daha sonradan içlerindeki hain olan kişinin Münevver'e bakan kadın olduğunu anlayacak ve Meltem'i köşeye sıkıştırmak için bu kadını kullanmak isteyecek. Meltem kazandığını zannediyor ama hiç beklemediği bir anda hapisi boylayacak. Ama şimdilik Meltem Kemal'i köşeye sıkıştırıp tüm gücü eline alacak. Meltem yılanı hiç durmadan Kemal'i tutuklatmaya çalışacak. Meltem yılanı Kemal'in adamını da yakalayıp ortadan kaldırmak isteyecek. Diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki analizimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.